Sıfırdan İngilizce derslerine devam ediyoruz. Dördüncü dersimizin konusu Present Continuous Tense yani şimdiki zaman. Şimdiki zaman şu anda gerçekleşen eylemleri veya geçici durumları ifade etmek için kullanılan bir zaman biçimidir. Olumlu cümle yapımız şöyle. Subject yani özne artı am is are artı fiile ing takısı geliyor ve nesne. Örnek I am playing football ya da he is playing football. Yani o futbol oynuyor. Şu anda oynuyor. We, you, they'de are kullanıyoruz. We are playing football. Biz futbol oynuyoruz. Ya da you are playing football. Siz futbol oynuyorsunuz. Sende de yine you kullanılır biliyorsunuz. You are playing football. Sen futbol oynuyorsun şeklinde de söyleyebiliriz. Başka örneklerimiz. I'm sleeping. Uyuyorum. You are sleeping. Uyuyorsun. He is sleeping. O uyuyor. She is sleeping. O uyuyor. It is sleeping. O uyuyor. He, she, it o anlamında. We are sleeping. Biz uyuyoruz. They are sleeping. Onlar uyuyorlar anlamında. Am is are'dan sonra fiil, fiile ing takısı yani ing eki getiriyoruz. Present continuous tense'de yani şimdiki zamanda şu anda gerçekleşen durumları ifade etmek için. Positive short form yani kısa formumuz am is are'ı şu şekilde kısaltma olarak yazabiliyoruz. I am sleeping, he's sleeping şeklinde ya da you, we, they'de are'ı yine kısaltma olarak kullanabiliriz. You are sleeping, we are sleeping, they are sleeping gibi. Olumsuz cümle yapımız subject yani özneden sonra am is are, sonra not, sonra fiile ing takısı ve nesne varsa nesnemizi koyuyoruz. I am not playing football. Ben futbol oynamıyorum. He is not playing football. O futbol oynamıyor. We are not playing football. Yani biz futbol oynamıyoruz. Şu anda oynamadığımızdan bahsettiğimiz için present continuous yani şimdiki zaman olumsuz cümle yapılarımız böyle. Diğer örneklerimiz I'm not sleeping, uyumuyorum. You are not sleeping, uyumuyorsun. He is not sleeping, o uyumuyor. She is not sleeping, o uyumuyor. It is not sleeping, yine o uyumuyor. We are not sleeping, uyumuyoruz. They are not sleeping, uyumuyorlar. Yani olumsuz yapımızda am is are'dan sonra not, sonra fiil ve fiile ing yani ing eki getiriyoruz ve olumsuz cümle yapımızı bu şekilde oluşturuyoruz.
Negative short forms, yani olumsuzlarda kısa formumuz I'm not sleeping. Uyumuyorum. He isn't reading. Okumuyor. She isn't working. Çalışmıyor. It isn't raining. Yağmur yağmıyor gibi am not, is not şeklinde kullanabiliriz ya da you aren't listening. Dinlemiyorsun. We aren't playing. Biz oynamıyoruz. They aren't cooking. Yemek yapmıyorlar şeklinde olumsuz formumuzu kısaltma olarak bu şekilde oluşturabiliyoruz. Soru cümlesi am is are başta, subject özne, verb fiilden sonra ing ve nesne varsa nesnemiz. Am I playing football? Futbol oynuyor muyum? Is he playing football? O futbol oynuyor mu? Şu anda oynuyor mu? O anlamda are we playing football? Biz futbol oynuyor muyuz? Ya da are you playing? Are they playing football gibi soru cümlelerimizi oluşturabiliriz. Am is are başta, fiilden sonra ing yani ing eki gelecek. Diğer örneklerimiz am I eating chocolate? Çikolata mı yiyorum? Are you studying now? Şimdi çalışıyor musun? Is he working? O çalışıyor mu? Is she doing homework? Ödevini yapıyor mu? Is it raining? Yağmur yağıyor mu? Are we meeting at two? Saat ikide buluşuyor muyuz? Are they coming? Geliyorlar mı? Yani şu anda olan durumu soru olarak, soru cümlesi olarak sormak istersek am is are başta, öznelerimiz, sonra fiil, fiile ing takısı yani ing eki getirerek şimdiki zaman soru cümlemiz oluşuyor. Olumsuz soru da oluşturabiliriz. Are they coming? Geliyorlar mı demiştik. Aren't they coming? Onlar gelmiyorlar mı? Şeklinde Türkçe'de de bazen kullandığımız gibi aren't they coming? Onlar gelmiyorlar mı gibi sorabiliriz. W H questions. Önceki dersimizde de bahsetmiştik bunlardan. Örneğin why am I eating chocolate? Neden çikolata yiyorum? What are you studying now? Şu anda ne çalışıyorsun? When is he working? Ne zaman çalışıyor? Why, niçin, what, ne, when, ne zaman? Bu soru cümle kalıplarımızı cümlenin başında kullanabiliriz. Yine present continuous tense'te. Devamı şu şekilde. What is she doing? O ne yapıyor? Who are we meeting? Kiminle buluşuyoruz? How are they traveling? Nasıl seyahat ediyorlar? Gibi what, who, how soru kalıplarımızı yine burada kullanabiliriz. Şimdiki zamanda.
Devam edelim. Kullanım alanları şu anki eylemler, yani şu anda yaptığımız şeylerden bahsederken kullanabiliriz. I am reading a book. Bir kitap okuyorum. Ya da geçici durumlarda he is living in London for a few months. Birkaç aydır Londra'da yaşıyor. Yani geçici bir durumdan bahsederken yine kullanabiliriz. Planlar ve gelecekle ilgili we are meeting at the cafe tomorrow. Yarın kafede buluşuyoruz. Yani yakın bir gelecekte yapılan bir planda present continuous kullanabiliriz. Şimdiki zamanı kullanabiliyoruz. Bazı fiiller present continuous tense'te kullanılmaz veya farklı anlamlar kazanabilir. Örneğin love fiili genellikle bu zamanda kullanılmaz. Yani I'm loving demiyoruz ya da he is loving şeklinde bir kullanımımız yok love fiili için. Başka bir durum, bazı fiiller ise durumlarına bağlı olarak farklı anlamlar alabilir. Örneğin have fiili genellikle sahip olma anlamında kullanılırken have fiili present continuous tense'te doing anlamında kullanılabilir. Yani yapıyor olmak, sahip olmak anlamında. Örneğin she is having lunch, öğle yemeği yiyor. She is having şeklinde kullanabiliyoruz. Present continuous tense olayların şu anda devam ettiği veya bir süreç içinde olduğu durumları vurgular. Bu zamanı doğru bir şekilde kullanarak iletişim kurmak dil becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacaktır. Bu videomuzu tekrar izleyip not alabilirsiniz. Şimdi quizlerle pekiştirelim. Present continuous tense, yani şimdiki zaman oluşturacağız. Pozitif, negatif veya soru cümlelerinde. İlki şöyle. Bize verilen I read a book kelimeleriyle present continuous tense, yani şu anda kitap okuyorum. I am reading a book şeklinde cümlemizi oluşturuyoruz. I'dan sonra am, fiilden sonra ing, ing takısı geliyor. Diğer soru, she not wash her hair. Burada da bir olumsuz cümle oluşturacağız. Şimdiki zamanda o saçlarını yıkamıyor. Şu anda yıkamadığından bahsedeceğiz. She isn't washing her hair. O saçlarını yıkamıyor şeklinde olumsuz cümlemizi oluşturduk. Ve son sorumuz we drive to London bize verilen ve soru cümlesi oluşturacağız. Drive sürmek, gitmek anlamında. Soru cümlesi olduğu için başa are gelecek. Are we driving to London? Biz Londra'ya gidiyor muyuz? Şeklinde şimdiki zaman soru cümlemizi oluşturmuş olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki derslerimiz için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımızdaki diğer videolardan da faydalanabilirsiniz. Hoşça kalın.